Eyvah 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 eyvah.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ben direkt aşağı atladım. Neyi bekliyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum. Yani bu mevzu birazcık şaşılacak bir şey artık. Ya atlı okçuluk yapmak için oldukça uygun bir karaktersiniz çünkü. Çok da bir şansı kalmıyor arkadaşım. Şuradan atı da indirdik. Selamlar dostlar. Respawn Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber silah tanıtımı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık o kadar kesici ve ezici silahtan sonra delici silahların da sırası gelmişti. Bunları da bir sıraya koyacağım. Çünkü gerçekten bende ekipman olarak olmayanı var, tecrübesiz olduğum var ve bunlar gerçekten sıkıntı. Ki zaten bu serinin finallerine doğru en az oynadığım ve birazcık daha böyle ne idare eder seviyesinde takıldığım silahlara bir bakacağız. Bugünkü silahımız ise şu anda o kadar baş belası olmayan ama genel olarak baş belası olarak kabul edilen KısaYay. Şimdi diğer videolarda, yorumlarda ben statlardan bahsetmiştim ama bunda zaten çok fazla konuşacak bir şey yok. Hemen ücretsiz resetimizi atalım. Bu haftayı komple <laughs> bununla beraber geçireceğiz. Full çeviklik veriyorum. Sebebi şu. Evet, ezici hasar veren de var ama yani temel saldırınız ve geri kalan hemen hemen her şey delici hasar kaynaklı. Bir de üzerine zaten zehir hasar vuruyorsunuz. Bunların çok bir esprisi olmuyor. O yüzden ne kadar delici hasar benim için o kadar ekmek. Ki zaten fena değil seviyesinde en azından bir zırh aşım bonusum var. Becerileri genelden bir bakacak olursak öncelikle bu silahın kendi pasif özelliğinden bahsetmem gerekiyor. Çünkü KısaYay'ın şöyle bir olayı var. KısaYay'ın vuruşları oldukça kötü arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Normal vuruşlarında bayağı ağır zırhlara karşı 100-200 falan vurabiliyorsunuz. Bunun sebebi şu. Bu silahla ardı ardına atış yaptığınızda ve bu atışlar bir hedefi bulduğunda gelişmiş saldırı bonusu kazanıyorsunuz. Gelişmiş saldırı bonusu da şöyle: delici hasarınızı ve hareket hızınızı 2,5 saniyeliğine %1.5 arttırıyor. Ve 20 kereye kadar biriktirebiliyorsunuz. Yani %30 hareket hızı ve delici hasar bonusu alabiliyorsunuz. Ama atış yapmadığınız her birkaç saniyede bir de 3 yük kaybediyorsunuz. Yani sürekli birilerine hedef tutturmuş olmanız lazım. Bununla ilgili de bir durum var. Onu da hemen açıklayacağım size. Bu yükü 20 kere kullanmak zorunda değilsiniz. Bundan dolayı bunu kısaltmanın ufak bir yöntemi var ama hasardan da gene bir miktarda taviz vermeniz gerekiyor. Ama öncelikle yetenekleri bir gelelim. Yeteneklerde Q zaten Allah'ın emri. Ya arkadaşlar bu karakter düz hasarı değil de zehir hasarıyla çok daha öne çıkan bir karakter. Q ise zehirli ok. Zehirli okun şöyle bir olayı var. Temel delici hasarın %100'ünü vuruyor. Eğer bir hedefe isabet ederse 2 saniyeliğine bekleme süresinde azalma alıyorsunuz ki 5 saniyeye düşüyor. Oldukça güzel bir süre. Zehir saniyede 165 can vuruyor ama şöyle de bir durum var. Zehirli okla beraber vurduğunuz birisi olursa düşman işaretleniyor. İşaretlendiği durumda ise normal bir saldırıyla beraber düşmana vurursanız 200 puan artı mevcut sağlığının %8'ini kaybediyor. Mevcut sağlığın %8'i büyük bir rakam <laughs> arkadaşlar. Özellikle tank karakterlere karşı. O yüzden zehirli ok, normal ok şeklinde direkt hani peşi peşine sıkmanız gerekiyor ki çok zor bir şey değil. Bununla beraber yani çoğu karaktere kanama hasarıyla böyle hayvani rakamlar vurabiliyorsunuz. Ama tabii ki asıl mevzu sonraki patlatma değil de yeteneği tutturmak daha sıkıntı. Çünkü birimlere çok kolay bir şekilde çarpabiliyor. E yeteneğimiz bola atma. Ya bola atmanın şöyle bir olayı var. Gerçekten çok basit bir yetenek ve normal ok menzili gibi değil. Bunun kendi bir menzili olsa da gene yüksek bir menzil. Ayrıca ezici hasar vuruyorsunuz. Yani şu anda %211. Şu anda bende ezici hasar ne kadar var? 608 var. Neredeyse hani iki katının 1400 fazlası. Çok büyük bir rakam değil ama gene de uzaktan vurabildiğiniz bir yetenek için gayet güzel bir rakam. Üstüne üstlük hedefi attan düşürme efekti de var ki bu aralar at arabasının da revaçta olduğunu düşünecek olursanız at arabasının sürücüsüne denk getirirseniz at arabasından indiriyorsunuz direkt. R sersemleten atış. Sersemleten atışın da şöyle bir olayı var. Zaten adı üzerinde. Düşmanı sarsma efekti verdiği gibi bir de üzerine debuff veriyor. 3 saniye boyunca düşmanın hareket hızını da bir noktada kısıyorsunuz ve hedefleri çok daha açık bir hale geliyor. Yani yetenekler çok basit mekanikte olduğu için biraz seri anlatıyormuşum gibi geliyor ama kafanıza takılan olursa sorun. Ulti'de de öfkeli eşek arıları. Şimdi bunu başka ulti kullananlar görüyorum ama benim çok tercih ettiğim bir ulti olduğu için size şöyle anlatayım. Aslında bildiğiniz pompalı tüfek arkadaşlar. Bayağı dairesel bir alana 7 tane ok fırlatıyorsunuz. O okların hepsi yani delici hasar olarak çok az bir meblağda vursa da 8 saniyeliğine zehir vuruyorlar. Bir de üzerine zehirler 70 puan artı mevcut sağlığın 0.5'i şeklinde hasar veriyor. Yani mevcut sağlıktan gene yüksek canlı hedeflere daha fazla vurabiliyorsunuz. Şimdi diğer yeteneklere geçelim. Diğer yetenekler zaten gene kalabalık. Şöyle, çelik ok aslında zehirli okun bayağı aynı mekaniklere sahip bir versiyonu. O da şöyle, iki düşmanı delip geçebilen bir ok fırlatıyorsunuz. O ok düşmanı bulabilirse bir saniyeliğine bekleme süresinde azalma alıyorsunuz. Fırlan düşman gene işaretleniyor. Normal vuruşa vurursanız mevcut sağlığından kaybettirebiliyorsunuz. Yani bunu aslında diğer yetenekle beraber kombinleyebilirsiniz ama yani çok bir gereği yok. Çünkü öbür türlü sersemletmenizden, attan düşürmenizden, zehirinizden oluyorsunuz. Ondan dolayı tercih ettiğim bir şey değil. Yuvarlanarak kaçış şöyle bir özellik aslında. Sersemle ve yere serilme etkileri hafif zırhta çok büyük bir rol oynuyor. Çünkü yere düştüğünüz anda %90 bir ihtimal ölüyorsunuz. Yani kaçma sizin tek şansınız. Bu yeteneği de kullandığınızda neredeyse bir saniyeliğine bir hasar yok sayma özelliğine sahip oluyorsunuz. Üstüne üstlük bir de hareket hızı veriyor. Yani topuk aslında. Bayağı bildiğiniz topuklayıp kaçıyorsunuz. Tabii tüfek ve uzun yaydaki gibi değil ancak gene de etkili olduğunu söylemek gerekiyor. Gel gelelim bir de kaçarken vurayım hesabıyla yapılan bir yetenek daha var. O da ayrılan atış. Geriye doğru sıçrarken hedefe 3 kere ok fırlatıyorsunuz. Bu oklar denk geldikçe 1 saniyeliğine %30 yavaşlatıyor. Ayrıca sizin de verdiğiniz hasarı 6 saniye boyunca %20 arttırıyor ve sersemleme etkilerinden kalkıyorsunuz.
Yani geri mesafe açayım ve birazcık da hasar vereyim tadında bir yetenek olduğu için aslında kullanılabilir bir yetenek ama çok tercihe bağlı. Gerçekten öyle böyle değil. Bunun kullanıldığına daha şahit olmadım. Öyle söyleyeyim. Diğer bütün kombinasyonlarda her şeyi gördüm. Ama kaçış yeteneklerinin ben kısa yayda kullanıldığını hiç rastlamadım. Kendi şahsım adına konuşuyorum. Öbür ultimize gelelim. Öbür ultimiz de şöyle ardışık bir şekilde hızlı bir cephane ile beraber 5 ok atıyorsunuz. Bu okun da şöyle güzel bir tarafı var. Bu ok her seferinde daha fazla hasar vuruyor. Şöyle birincisini vurdunuz, ikincisi %5 daha fazla vuruyor, üçüncüsü %25 daha vuruyor. %20'ye kadar birikiyor bu ve hani bir anlığına böyle bütün hasarı boşaltayım tadında bir yetenek olsa da rünler olmadığı sürece çok da bir anlamı olmuyor. Şimdi gelelim sadece kısa yay ve uzun yayda ben rünlere çok dikkat ederim. Çünkü gerçekten hayat kalitesini arttıran bazı özellikler var. O da şöyle. Mesela hedef işaretleme ve işareti patlatma özelliği ultinize ekleniyor ve bu ultide yani Artemis'in gazabı ve öfkeli eşek arıları ultilerine aslında zehirli okun bir özelliğini katmış gibi oluyorsunuz ve sağlık eritmede çok daha yararlı olduğu söylenebilir. Ki öfkeli eşek arılarını kaçırma şansınız yok. Yani diyorum ya, o 7 oku pompalı mermisi gibi sıkıyorsunuz ve gerçekten uzakta olsa bile bir şekilde denk geliyor. İkinci olarak bu gene şahsi tercihim ama bu size bahsettiğim 20 kereye kadar birikebilen yük var ya. Arkadaşlar ben o yükü 20 kereye kadar biriktirdikten sonra en ufak hasarda ya da en ufak boşlukta, yani bir kalkanlı birimi taramak istiyorsunuz. Kalkanlı birimlerden kalkana denk geldi. O arada yük kaybetme şansınız var. Gerçekten sinir bozucu bir durum olabiliyor. Bundan dolayı gelişmiş saldırıların her birinin 1.5 değil de 4.5 birikmesine ve süresini arttıran bir rünümüz var. Ancak şöyle bir durum var. 20 kereye kadar değil de 5 kereye kadar birikebiliyor. Bu çok büyük bir şey mi? Değil. Gerçekten hani bunu almamak için aslında bir sebep görmüyorum. Çünkü %30 hasar vuracağınıza ve 20 kere de bu %30 hasara ulaşacağınıza %22.5'a ulaşıyorsunuz. Ancak 5 yığında. Yani bu yığın süresini benim gözümde kısaltıyor ama yani finalde böyle full taramada o son hasara ulaşamamanız benim için çok da kritik bir durum değil. %22,5 hasar artışına ben gayet tavım yani. Oğlum bir saniye önceki şeyler kaldı. Şu anda Steam'den yağdırıyorlar bildirimleri. Çok akıllıca kararlar veremeyeceğim gibi görünüyor. Şöyle ne yaptım lan ben? <laughs> Şimdi menzilli kahramanların hepsinde olan bir sıkıntı şu kamera açısı. Gerçekten benim yer yer midemi bulandırıyor. Gerçekten arkadaşlar şu nedir ya? Açı olarak sıkıntılı, görsel olarak sıkıntılı. Şuradan indirebilir miyiz acaba? İki tane kısa yay beni orada mahvederler. Şuradan alt tarafa doğru ben bir kaçayım.
Bu arada bayağıdır yayın yapmıyoruz. İnsanlar unutacak en sonunda beni. Ama arkadaşlar cidden elimde olan bir şey değil. İş ve YouTube dengesini kurmak o kadar sıkıntılı bir şey ki. Ben bazen kendime bile vakit ayıramıyorum. Aha şöyle yakala yakala yakala. Süper süper. Gördüğünüz gibi atlı okçuluk bu arada çok kolay bir şekilde yapılıyor. Eğer düz vuruşunuzdan ziyade aslında silahınıza güveniyorsanız yardırın. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle kafalarına kafalarına indirebiliyorsunuz insanların. Oğuzhan'ım yarın videoda görüşürüz. <laughs> Videoya selamlar. Adam direkt tutturdu. Bu arada gerçekten şu oyunu oynarken iki kişi bana gerçekten böyle selam verdi ve o iki selamı da ben video koyamadım ya. Şu an aşırı üzülüyorum bu konularda. Hatta diyorum adamlara ya yarın videoda izlerseniz vesaire. Ulan ondan sonra videoya bir şey oluyor. İki kere kayıt almayı unuttum. Kafayı yiyorum yani bu mevzularda gerçekten insanları birazcık mahcup etmiş gibi oluyoruz. O nereye gitti lan? Şöyle birazcık yan taraflara kaçalım. Çünkü A'yı direkt saldılar. B'de durum ne bilmiyorum. Buranın B'si genelde sıkıntı oluyor. Çünkü gerçekten iki tane dar alandan çıkma durumunda kalıyorsunuz ve şu anda takıma bakıyorum. İnşallah bir kişi de Nemes'te arbaletçileri var. Onun dışında full yakınız. İyi güzel. Bakalım ya şu kulelerin gerçekten yaklaşması bile bir zahmet. Git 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 bitmiyor abicim. Şunları biraz daha kısın. 3 iş günü bekliyorsunuz resmen oyun içinde. Ne o? Kuşatma başlayacak. Bak yıktılar. Allah'ım delireceğim. En sonunda delireceğim. Şöyle bakalım ne var karşıda? Aslan ekibi var. Aslan ekibi mi yıkmış? Aynen. Ya çok kolay hedef oluyorlar. Şuralardan bir yerden acaba ben o aslan ekibini denk getirebilir miyim? Yok, o kulelerden değil ki bu da. Şöyle genelden bir bakıyorum. Hadi oraya bir tane türbüşe. Abicim o türbüşeyi kim kullanıyor acaba? Yani o önemli şahsiyet kim? Bilmiyorum. Şuralardan <laughs> en azından o kulelerini birazcık dürteyim. Birazdan yıkılır yani bu da. Önemli şahsiyetim benim. Düştük valla. Şuralardan yoklayabilir miyiz acaba diye böyle bir geliyorum. Yeniçeriler saldırıda çok mantıklı bir seçenek değil ya. Şu gözler daha neler görecekti. Demesine arbaletçileri burada. Süper. Şöyle Spartalıları ben getireyim. En azından şunların bir tık önünde dursun. Onlar gelecek bariz. Şöyle şu taraftan. Keşke satmasanız beni. Heh, satma, satma, satma. Şuralardan vallahi kalkanı hiç indirmeden tuttum. O demesi arbaletçi de kaçsaydı çok fena söverdim yani. Şuralardan bir bakalım. Güzel kardeşim. Yani dümdüz taramayı. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ben direkt aşağı atladım. Şuralardan merdiven yok muydu lan? <laughs> Geç şuradan merdiveni dayayayım ben. O charge'ı yeseydim ben direkt ölürüm yani. Hafif zırhla kaçınılmaz gibi bir şey o mevzu. Şuradan şöyle ince ince koş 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 koş. Şöyle bir bakalım. Hıvaraklar var. Kuleler dayandı mı? Kuleler dayandı. O zaman haydi koşturun beyler. Şöyle ata da atladım. Tamam, sonunda kule kurulduğuna göre şöyle ben bir tık bir yaklaşayım. Bakayım neler var neler yok.
Eyvah, direkt ciritçiler var. Bu arada dipnot olarak söyleyeyim. Kısa yaydayken mouse tuşunu bırakmanıza çok bir gerek olmuyor. Yetenekleri peş peşe kullanabiliyorsunuz. Hasara direkt peş peşe atabiliyorsunuz. Doğal olarak dümdüz sıkılıyor. Şuradan o hıvırakları bir tutturabilirsek çok güzel olur. Bakalım o tribüşe bir tane denk geldi. Ah be, şurası ne kadar kalabalık ya. Şöyle yandan yandan diğerleriyle beraber. Bir tane kısa bıçak bana bakıyor ama nerede olduğunu çözemedim. Eyvah. <laughs> Nerede olduğunu çözemedim dedim, adam yandan fırladı. Şu anda takım konusunda da pek şanslı olduğumuz söylenemez. Ama şu taraftan dümdüz bir ilerleyelim. Böyle bakalım neler var neler yok. Tekrardan birlikleri topladık. Şuradan birisine ben sersemletmeye çaktım da. Yani çıksana güzel kardeşim. Bizimki de orada ince ince bekliyor. Şuradan o simakilere ben bir girişebilir miyim acaba diye düşünüyorum. Şöyle bastım 3'e. Şuradan dümdüz girsinler. Bakalım. Şöyle geç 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 geç. Çektim tekrardan. Kumandanı koru. Bir daha 3. İlerleyin güzel kardeşlerim ama. Sizden böyle olmaz ki. Şuralardan lan Vasal da geldi. Tepeden böyle taraya taraya gidiyorlar. Ne güzel ya. Ah, Simaki'nin önünde kaldım. Neyi bekliyorsunuz acaba? Çok merak ediyorum. Yani bu mevzu birazcık şaşılacak bir şey artık. Şuradan en azından şunları dürteyim. Çıkın gidin abicim ya. Cidden büyük bir merak konusu yani. <laughs> Beraber hareket etmeyeceksiniz. Etmeyin kardeşim. Şuralardan menzile girecek mi bakalım. Gel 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 gel. Böyle şuralardan tarayın abi. Tarayın tarayabildiğinizi artık bu saatten sonra istesek de alamayız. Şuralardan en azından yakın oynatabilir miyim? Valla bolayı atıyorum. Ya kalkan aşabilen tek yeteneğim bu. Beni de anlayın. Şu an sabır ve sükunet içinde maçın bitmesi bekliyorum sadece. Başka herhangi bir esprisi kalmadı benim için. Ama böyle de olmadı be. Neyse, en azından bir maç daha atayım. Böyle ben kahramanı kullanamadık ki. Bu arada vasalların at arabası kestiğini böyle birinci elden de şahit oldum. Şimdi kısa yay oynayınca eliniz ayağınız zaten birbirine giriyor. Yetenek mi atayım, hedef mi alayım derken ondan dolayı birazcık böyle kendi kendine idare eden birlikler lazım. Bunu nasıl sağlarız biliyor musunuz? Falanksımı aldım. Bir tane RB200 aldım. Bir tane de atlı çok yakışırdı ya. Şu an atlıyı düşünüyorum. Menzilli alacağım gibi görünüyor ya. Ya menzillim bir tane daha var ama zaten ben de menzilli olduğum için çok fazla iç tarafa dahil olmamın bir anlamı yok. İç tarafta oynar mıyım? Süre bitiyor. Süre biterken <laughs> yaptık bir çılgınlık. Hadi bakalım. Şöyle bir bariyer arkasına geçelim. Ya kısa olarak yapacağınız en net şeylerden bir tanesi başlar başlamaz ağır silah kırmak.
Ya çünkü bu konuda iyisiniz arkadaşlar. <laughs> Şöyle ben böyle mesafeden çıkmadan şöyle bir toplanalım. Sabit herhangi bir şekilde ya ok atmak için uzun yaydaki gibi böyle çek bırak çek bırak yapmanıza gerek yok. Mouse'un tuşunu ben oyun boyunca bırakmadığımı biliyorum. Şöyle şu taraftan devam. Biraz daha yaklaşabilseydik iyi olacaktı ama ya delici hasarla da bu kadar vuruyor. Yık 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 yık. Hadi da 300 yıl oldu. Hadi. Hah bitti. Ha yeni bitti. Şuradan topa doğru gidelim. Topu yıkmak daha sıkıntı. Bunun canı da çoktu diye hatırlıyorum. Bakalım öyle mi hatırlıyormuşum? Yo. Ya birisi denk getirdi ya ben yanlış hatırlıyormuşum. Şuradan gidelim. Öbürünü de keselim. Yan taraftan biri mi çıktı bu arada? Ben haritayı bir yandan yoklamaya çalışıyorum da. Yani şuradan namlu ucuna doğru sık sık sık. Evet galiba öbürüne daha öncesinden birisi sıkmış. Bu çünkü bayağı uzun sürdü. Ha yeni yıkıldı. Hadi bakalım. Şuralardan bir yerden atlılar çıkmış. Süper. Ya atlı okçuluk yapmak için oldukça uygun bir karakterseniz çünkü. Şöyle araya dalalım bakalım. Oralardan 1.5K 1.5K birilerine vuruyoruz. Tarata tarata gidelim bakalım. Şuralardan bizim Phalanx'ı da bir yaklaştıralım. Phalanx yaklaşırken şöyle bir bakıyorum. Biraz daha kafalarına nişan alabilir miyim? Yani bu arada nereye nişan aldığımı görmüyorum. Tamamen birazcık tahmin niteliğinde. Umarım bir ara bizim birliklerde gelir diyecektim. Geldiler. Hemen şöyle yaklaştıralım. İnşallah top mop bir şey çıkmaz. Şuralardan yaklaşın abicim. Ya gerçekten görmememe rağmen nasıl şey yapıyorum. Bu arada spy'lar geliyor. Spy'lar diyorum. Silahtarlar geliyor. Şuradan düz V'ye bıraktım. Onlar bir şekilde yolunu bulur diye ümit ediyorum. Ben bir yandan sadece kahramanlara nişan almaya çalışıyorum. O da şöyle. Bayağı bildiğiniz ikonun bir tık altına nişan aldığınızda zaten kahramanlara denk geliyor. Şöyle birazcık daha ilerletsek. Heh, kalın şöyle. Bir de yetenek atalım şöyle bir. Şuradan dümdüz devam. Şuradan aslan ekibi var. Koş koş tara tara tara. Almak önemli. Düz. Şunu da kesin artık. Heh. Şu arkadaşı da sersemletelim. Heh, geçmiş olsun. Aslan ekibinden de oldu. Bakalım at arabası var mı? At arabası yok. Menzilli mi geliyor? Galiba menzilli geliyor. Şuralardan ben sersemletmeyi koyarım. Yani nereye kaçıyorsun? Kaçma, kaçma. Gel böyle, gel böyle. Heh. Süpersiniz. Şöyle B'ye saldım falanksları. Sağdan soldan gelenleri en azından dürtebileyim diye. Şuradan dalmaya çalışan var. Onu da şöyle sersemletip yere düşürüyoruz. Eşek arasını tam vurdum. Karakter girdi araya. En fitil olduğum anlardan yani. Gerçekten böyle pompalı tüfekle birisinin ağzına vuracaksınız ama ayvah. Tam o sırada böyle bir kesintiye uğruyor. Şuradan ben türbüşemi çakarım. Çakamam. Şöyle ilerle abi. İlerle ilerle ilerle. Şuradan sadece şu arkadaşı bir düşürün.
Şöyle güzel bir şekilde kestik onu da. Simakiler yaklaşırsa benim için sıkıntı. Ondan dolayı şöyle biraz daha tam böyle uca denk getirsinler. Şöyle daha güzeldir. Birisi gelecek mi bana? Acaba merak ediyorum. Şöyle arkadan bizim savaş arabası geldi. Teşekkür ediyorum kendisine. Şu kaçan arkadaşın da arkadan eşek arılarını vurdum. Geçmiş olsun. Süper ya. Süper. Akıyoruz. Gerçekten akıyoruz denebilir. Değil mi? Şuradan o muhafız kızlar bana vurursa çok sıkıntı olur diyecektim. Şuradan arkaya şunları bir indirdik. Attan düşürdüğüm gibi zaten çok da bir şansı kalmıyor arkadaşın. Şuradan atı da indirdik. Hadi. Yani ben alırdım da işte kase attılar. Yapacak bir şey yok. Şuradan abi sıkışmış arkadaşa yardım edelim. Dümdüz devam. Dümdüz devam. Hadi bakalım. Ya. <laughs> Gerçekten ikidir. Bir yetenek kullanıyorum ve ata denk geliyor. Şuradan şu atı bir durduralım. Vurun abicim. Başka nereden gidebiliriz? Başka nereden gidebiliriz? Şu an onu bir sorguluyorum. Menzilli çok var bu arada. Şuranın arka tarafından gelirler mi? Bir yerden gelmek durumundalar. Bakıyorum. Haşhaşiler varmış. Haşhaşilerin başındaki eleman nerede? Asıl mevzu o. Şurada hemen görüyorum. O bana ulti atarsa çok sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Şuradan o haşhaşileri indirdik de eleman nerede? Eleman kaçıyor. O değil. Bu değil. Bu değil ama bunu da kovalarız. Sıkıntı yok. Şuradan işareti de patlattık. Bu arada kaymayı kesinlikle kullanın arkadaşlar. Önemli bir yetenek olmasa da manevra almanızı çok fena kolaylaştırıyor. Stamina bitti tabi. Adam kaçıyor. Şuralardan.
Bak kaçma. Bak ateş ediyorum bak ha. Bak lan ateş ediyorum. Ateş. Gerizekalı. Ne oldu lan?
Yani zehre mi öldü ne oldu bilmiyorum. Şöyle aşağı doğru atla abicim. Şuralardan ne yapalım biliyor musunuz? Biz bu falankslarla gidebildiğimiz kadar gidelim. Çünkü güzel takımı Yer açıyoruz en azından. Bizimkiler inşallah gelecek diye ümit ediyorum. Şuralardan damla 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 şuraya ben ulti atarım. Kaç şuradan. İnce ince ben falanksı saldım. Falanksı saldım da artık neye denk gelirse gerilerden bir yerden bekliyorum. Beklememin de çok bir anlamı yok. Sadece yalnız kaldım orada. Murmillo geldi, bayağı dağıttı benim elemanları. Şuradan ne yapabilirim? Bu vaраnkları bir alalım. Şöyle yaklaş abi, yaklaş yaklaş yaklaş. Hop. Çift atışı açtım. Dümdüz saldım valla. Şuralardan çık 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 çık. Karşıya bir de imparatorluk okçusunu koymuş. Gel abicim. Uzaklardan bir yerden taratabilir miyiz onu? Şöyle bir bakalım. Ya şu ok yağmuru atışı hala saçmalık. Ama en azından nerflediler şunu. Bizim elemanlar da geliyor artık diye düşünüyorum. Gelsin. Hadi. Allah'tan kalkan metası. Yemin ediyorum bıktım ya. Arkadaşlar cidden şu kalkan metasının bitmesi lazım. Ben bazı konularda cidden fenalık geçirmeye başlıyorum. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Ağzımıza kıracaklar bu arada. Yandan elemanları görüyorum da şey yapmamayı tercih etti. Peki. Saygı duyuyorum. Şöyle bir yetenekle ön tarafa bir atlatabilir miyiz? Yetenekle atlatmak yerine şöyle ben şu elemana doğru bir koşturayım. Garibimin tek bolalık canı kalmış. Onu da ben aldım. Şuralardan taratıyoruz. Nereye gidiyor bu eleman? Heh. Bayağı beni boş verip hıvaranlıklara doğru koşturmaya çalıştı. Peki, kendi tercihi. Burada biter diye düşünüyorum. Bu arada maçta bariz botlar vardı ama kaç kişiyi tam çözemedim. Ama en azından oynanışı göstermeme yardımcı oldukları için onlara da teşekkür ediyorum. Yapacak bir şey yok. Benim burada göstermek istediğim şey karakterdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu arada kafanıza takılan bir şey olduysa da yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Seve seve yanıtlarım. Kendinize iyi bakın.